Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No 77, İpek Yolu, Van.
Telefon 444 65 01.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, Van Gölü TV ana haber bültenini sunar.
Van Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı olarak Özalp ilçemize bağlı Şemsettin mahallemizdeyiz. Geçen sene DAP idaremize sunduğumuz projemiz bu sene hayata geçti. Tabii bölgede toplam 3600 metre sulama kanalı inşa ettik. Bu bölgelerde tabii sular kaynaklardan cazibeli bir şekilde aktığı için doğru kullanılmamaktadı. Tabii modern sulama kanallarıyla beraber en uzak bölgelere kadar bu suları modern beton kanallarla beraber taşıma fırsatı da oldu. Tabii kuru tarım arazilerinden şimdi artık sulu tarım arazilerine geçmiş olduk. Bölge Sarı Mehmet Havzası'nın olduğu bir bölge. Yaklaşık 200 hektarlık bir alan inşallah suyla kavuşacak. Bölgede genelde yonca ekimi yapılmakta. Tabii bu sulamalarla beraber inşallah değişik endüstriyel bitkiler de inşallah burada ekim yapılacak.
Arazimiz hepsi kurulmuştu, yani hiç su yoktu. Bundan sonra üç sefer biçeceğiz yonca, korigan. Allah razı olsun. Hepinize de yardımcı olanlara teşekkür ediyorum. Su geliyordu, kanal yoktu. Bazen 20 kişi sulanıyordu, diğerleri kalıyordu. Şu an bundan sonra köyün bütün arazileri sulanacak.
Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No 77, İpek Yolu, Van.
Telefon 444 65 01.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü TV ana haber bültenini sundu.